Artık işverenler asgari ücret yerine altın e, takdim edebilir. <laughs> Neden böyle diyoruz? Çünkü Cumhuriyet altını efendim net asgari ücret olan e, altı yüz elli sekiz lirayı geçti ve altı yüz doksan lira şu sıra.
Altının fiyatları e, dakika başı birbirini tutmuyor yani. E, şimdi alırsak parayı saymadan bir daha yükseliyor, bir daha yükseliyor.
Öyle de oldu. Altın fiyatları yine arttı. Uluslararası piyasalarda altının ons fiyatı bin yedi yüz altmış iki doları aştı. İç piyasada da durum farklı değil. Cumhuriyet altını altı yüz doksan liradan, yarım altın üç yüz otuz sekiz liradan, çeyrek altınsa yüz altmış dokuz liradan satılıyor. Tabi alabilene.
Emekli adam nereden altın alabilsin? Alamaz.
Çeyrek altın ne kadar biliyor musun?
Bilmiyorum, sormadım.
yüz altmış dokuz lira.
Oo, çok pahalı.
Asgari ücretin altında çalışan Türkiye'de çok insan var. Bir tane çeyrek altın eline koyup da gönderebilirler.
Yakında o da olacak gibi. Şimdiden altı yüz doksan liradan satılan Cumhuriyet altınının fiyatı net altı yüz elli sekiz lira olan asgari ücreti geçmiş durumda.
Bir ay çalışsan yine bir Cumhuriyet altını alamıyorsun. Allah kolaylık versin.
Benim oğluma düğün ettim, borcu ben ödüyorum diye çeyrek borcunu. yedi yüz milyon para alıyor.
Asgari ücretten üç tane çocuk geçindiriyoruz, nasıl alalım?
Evlenmek isteyen çiftlerse kara kara düşünüyor. Çünkü düğünlere gelenler altın yerine artık para takmayı tercih ediyor.
Vallahi eskiden altın takıyorduk, şimdi yüz milyon takıyoruz.
Altına yatırım yapanlarsa karlı çıktı.
Bir iki kilo altın yatırım yaptım. Ortalama üç dört ay önce.
Kar, ne kadar kar elde ettiniz?
Ha, karı bayağı yüzde kırk falan oldu.
Altın fiyatlarının yükselmesi haliyle en çok kuyumcuları etkiliyor. Altın almaktan çok bozduruluyor.
İş yok zaten, oturuyoruz. Gelip sabahtan akşama kadar bekliyoruz. Akşama da gidiyoruz. Bir Cumhuriyet altını bir maaş asgari ücret karşılığında nasıl alsın?
Altının yükselmesi bizim sektörümüz açısından iyi, satarsak o kadar bizim işlerimiz daha iyi olacak.